Sallallahu aleyhi ve sellemin şu nasihatiyle bitiriyorum. Görme engelli bir insana yol göstermek
Meydana gelen sel felaketinde sele kapılarak kaybolan Eray Çelebi kardeşimizin gıyabında Allah rızası için kendisine dua olması niyetiyle cenaze namazı kılacağız. Cenab-ı Hak Teala kendisine gani gani rahmet eylesin. Kendisine ahirete taalluk eden dünyevi, uhrevi haklarımızı helal eder miyiz? Helal eder miyiz? Helal eder miyiz? Helal olsun. Allah Teala gani gani rahmet eylesin. Geride kalan babasına, anasına, kardeşlerine, ailesine, sevenlerine, arkadaşlarına sabrı cemil, ecru cezil ihsan eylesin. Mekanı cennet, makamı âli olsun. Sevenleriyle, bizlerle hep birlikte Cenab-ı Hak cennette, Cemalullah'ta buluştursun inşallah. Allah Teala bizlere de imanla yaşayıp imanla göç etmeyi nasip eylesin. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhumun ruhu için Allah rızası için Fatiha.
Allah kabul etsin.